Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Ve e, Arapça öğreniyorum programımıza inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Emsile e, kitabından çalışıyorduk. E, Emsile medreselerde e, ders olarak okutulan e, ilk kitap ve e, Arapça kalıpları ele alıyor. Fiili e, tabi temel alıyor ki e, mazi fiille ilgili alıştırmalar e, veriyordu. Veriyorduk daha doğrusu. Mazi fiil geçmişi anlatıyordu. Ve e, kaçıncı alıştırmaya gelmişiz? on üçüncü e, alıştırmaya gelmişiz. E, ne diyor? Verilenlerden hangisi müennes ve müzekker için ortaktır? Müennes ve müzekker için ortaktır. Şimdi şıklardan yola çıkarak bakın A şıkkında dema'te, dema'te. Burada sonundaki T muhataplığı anlatıyor. E, bir de müzekkerliği anlatıyor. E, evet, dema'te, hani sen gözyaşı döktün gibi bir manası var. Dema'te. Peki zeamti, sondaki kesreli ti, bunun müennes olduğunu ve muhatap olduğunu söylüyor. Hamelna, biz taşıdık derken bu biz müzekker de olabilir, müennes de olabilir, iki kişi de olabilir, çok kişi de olabilir. O zaman bu hepsi için ortak oluyor. Hamelna, nasarna, ketebna, fetahna, değil mi? Peki cealtüm, bu tüm muhatap için e, ve müzekker içindir, çoğuldur. Cealtüm, siz kıldınız, yaptınız gibi. Peki vaadne, bunun ise e, cem-i müennes olduğunu söylüyor. Cem-i müennes, nasar ne, keteb ne, fetah ne, dahal ne, harac ne gibi. O zaman cevabımız burada hamel na olacak. Çünkü na yani bizi anlatan, ki biz ona nefs-i mütekellim meal gayr diyorduk. Evet, o na hepsi için ortaktır. Müzekker, müennes, tesniye, cemi için ortaktır. Yalnız müfret hariç. Müfrette ne diyoruz? Hamel tü, ben. O da müennes müzekkerde ortak. Peki diğer soru. Cema'a fiilinin mazi, meçhul, müzekker, muhatap kalıbı nedir? Cema'a, topladı. Cema'a. Peki e, bunun e, meçhul, müzekker, muhatap. Burada e, meçhul deyince e, harekeler önemli. Yani e, ilk hareke ötreli olması gerekiyor meçhulde. Şimdi şöyle bakalım. E, A şıkkında cumi'tum ötreli mi? Evet, ötreli. Meçhul yani. Peki e, müzekker mi? Evet, müzekker. Peki muhatap mı? Evet, muhatap. O zaman cevabımız hemen bakın A şıkkı olarak gözüküyor. Cemaatun malumdur. Çünkü ötre ile başlamamış. Yani damme ile başlamamış. Malum bir kalıptadır. Yani siz topladınız.
Cema'na, bu da malum. Peki cu'ilet meçhul ancak bizim e, fiille aynı kökten gelmiyor. Çünkü bu bakın ceale kökü. Peki e, cuhilne bu da meçhul ama yine fiilimizle aynı kökten değil. O halde cevabımız cumi'tum olacak. Cumi'tum, kütübtum, nusirtum gibi. Diğer sorumuz İsmi mef'ulü metrukun olan fiilin mazi, müfret, müennes, gayip hali nedir? Metruk, metruk bina diyoruz. Metruk, terk edilmiş, metruk değil mi? Türkçe'de bunların örnekleri çok fazla var. İsim mef'ulleri çok kullanıyoruz. Meçhul, malum, mecbur, meskun, mezkur e, gibi. Evet, burada kökü nedir bunun? T R K. T R K. Nereden anlıyoruz? Çünkü baştaki mim ekleme, vav eklemedir. O zaman e, kökünü önce bilmemiz gerekiyor. T R K kökünden olmayan mesela R ve K. Bu o kökten değil. Bunu eledik. Peki metera, bunu da eledik. Bu da o kökten değil. Peki teravet, bu da o kökten değil. Ee, peki D şıkkında teraket. Teraket, bakın bu o kökten. Teraket. Sonundaki T nedir? Müenneslik T'si. Ki bizi bakın müfret ve müennes dedi. Müenneslik T'si ve aynı zamanda gayip olduğunu söylüyor. Yani o. O terk etti. O zaman cevabımız D şıkkı oluyor. Burada da merake demek. Bu da o kökten değil. Bakın D şıkkı olarak işaretledik. Diğer sorumuz ismi faili dahilun. Dahilun olan fiilin mazi, cem, müzekker, gayip hali nedir? İsmi faili dahil, dahil olan, giren. Peki burada ismi failde ekleme bir harf vardı. Neydi o? Elif. Yani ilk harften sonra bir elif ekleniyordu. Kökünü bulmak için o eklenen harfi atıyoruz. O zaman bunun kökü dehale. Dehale kökünü bulduk. Şimdi mazi cem-i müzekker gayip. Cem-i müzekker gayip. Peki şıklara bakalım. Dehalna, dehalna biz buna ne diyoruz? Nefsi mütekellim meal gayr. Yani biz. Bu değil. Dehalu. Onlar dahil oldular. Burada vav bunun cemi olduğunu, müzekker olduğunu ve gayip olduğunu bize söylüyor. O zaman cevabımız B şıkkıdır. Peki dehalne bu cem müennestir. Dehaltum bu da cem müzekker ama gayip değil. Muhatap, yani siz girdiniz. Peki dehaltu bu da nefsi mütekellim vahde, yani ben. Ben dahil oldum. Bu da değil. O zaman cevabımız dehalu olacak.
Diğer soru, yukarıda verilen ayet-i kerimede mazi fiil hangisidir? Mazi fiil hangisidir? Burada hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâve. Bakara suresinde okuduğumuz ayeti kerime. Burada Nasara'ya benzeyen hangisidir? Hateme. E, hateme. Dolayısıyla bakın ala değil, sem'ihim değil. E, evet, burada D şıkkını hemen ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Bu mazi fiildir. Peki e, yukarıda verilen ayeti kerimede mazi fiil hangisidir? Burada şöyle baktık. E, bir tanesi na, e, nasarna'ya benziyor. Nasarna, ketebna, fetehna. Hangisidir o? Neza'na. Değil mi? Neza'na. Bu da mazi fiil. Yani biz çekip çıkarttık, biz çektik. Dolayısıyla e, bakın hangi seçeneklerdeki e, neza'na kelimesi B şıkkındadır. Neza'na bu mazi fiildir. E, yukarıda verilen ayeti kerimede kaç tane mazi fiil vardır? وَلَقَدْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمْ اِثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا. Burada bir ehaze var. Ehaze aldık. Bir de be'asna. Be'asna gönderdik. Dolayısıyla burada bakın iki tane mazi fiilimiz var. Diğer soru, yukarıda verilen ayet-i kerimede kaç tane mazi fiil vardır? Kullama dehale aleyha Zekeriyel mihrabe vecede indeha rızka. Burada dehale var. Girdi. Orada vecede var. Dolayısıyla buldu iki tane. Yine bu ayet-i kerimede mazi fiil görüyoruz. Ee, peki diğer soru. Burada ise ayette kaç tane meçhul mazi fiil var? Meçhul yani ötreyle başlayacak, damme ile. Ellezine ellezine iza zukira zukira. Ee, yine e, vecilet tuliyet tuliyet. Bakın ötreyle başlayan iki tane e, burada. Dolayısıyla yine e, bakın B şıkkımız doğru. Peki e, burada ise verilen ayetteki fiil mazi için hangi bilgi yanlıştır? E, ayet-i kerimedeki mazi fiilimiz keferu. Neye benzedi? Nasaru. Nasaru'ya benzedi. E, A şıkkına bakalım. Malum mudur? Evet doğru. Malumdur. Keferu. Çünkü ötreyle başlamamış. Peki gayip midir? Evet. Keferu. Buradaki vav bunun hem gayip hem, hem de cemi müzekker olduğunu söylüyor. Peki meçhul müdür bu fiil? E, zaten orada malum dedik. Malum ise meçhul olamaz. Dolayısıyla E şıkkı yanlıştır. Meçhul olsaydı neyle başlayacaktı? E, ötreyle, dammeyle başlayacaktı. Peki diğer soru. E, verilen ayetteki fiili mazi için hangi bilgi doğrudur?
Buradaki mazi fiil, bakın ulaikellezine taba'a. Taba'a mühürledi. Yani e, tab etti. E, taba'a mesela e, matbaa diyoruz. Matbaa buradan geliyor. Yani tab eden, basan, baskı, e, taba'a. Allahu Teala onların kalplerini mühürlemiştir. Kulaklarını mühürlemiştir. Burada A şıkkında e, malum diyor. E, malum mudur? Taba'a. Evet malumdur. Çünkü ötreyle başlamamış. Eğer tubi'a, tubi'a olsaydı o zaman meçhul olurdu. Malum olmazdı. O halde malum doğru. Yani A şıkkı doğru. Peki müennes midir? Hayır. Tabaat olsaydı müennes olurdu. Tabaat. Peki cemi midir? Hayır. Taba'u olsaydı veya taba'tüm olsaydı veya taba'ne olsaydı veya taba'tünne olsaydı, müzekker veya müennes, bakın çoğul da değil, muhatap da değil, tesniye de değil. Tesniye olsaydı taba'a diye bir uzatma olurdu. O zaman cevabımız A şıkkı oluyor. Bu e, fiil, taba'a fiili burada malumdur. Doğru seçenek malum. Peki verilen ayetteki muzari fiilin mazi, malum, nefs-i mütekellim, meal gayr hali nedir? Burada ya'rucu e, demiş. Ya'rucu. Bu muzari fiil. Biz yirmi dört kalıpta e, ikinci kalıp olarak muzari fiili gördük. Yensuru, yektubu, yeşkuru. Peki bunun kökü nedir o zaman? Y burada ekleme. Y burada ekleme. Onu atınca geriye ne kalıyor? Arace. Arace. O zaman mazisi ne bunun? Arace'dir. Arace. Ama bize sadece onu sormuyor. Mazinin hangi çekimini soruyor? Nefsi mütekellim meal gayr. Bir de malum olacak. Malum olacak. Şimdi e, A şıkkında araçtü var. Araçtü nefsi mütekellim ama e, meal gayr değil. Vahde. Neydi nefsi mütekellim vahde? Bir kişi, konuşan bir kişi. Yani ben yükseldim. Ben çıktım. Yukarı çıktım, yükseldim. E, peki A şıkkında kader na. E bunun kökü farklı zaten. Bu hiç olmaz. C şıkkında arecna. Bakın nefsi mütekellim meal gayrde ne vardı? Biz. Bizi nasıl sağlıyorduk? Na ile. Arecna. Biz çıktık, biz yükseldik. O zaman doğru seçenek budur. Peki arac ne? Bu da cem müennesler için olur. Ama gayip olur. Gayip olur. Nefsi mütekellim değil. E, aracu bu da e, ne olur? Cem müzekker gayip olur. O zaman cevabımız aracına e, olacak.
Verilen ayette tekidi nefyi istikbal kalıptaki fiilin mazi, meçhul, nefsi mütekellim, vahde hali nedir? Şimdi tekidi nefyi istikbal başına len geliyordu. Len geliyordu. Fiilin sonu üstünlü oluyordu. Mesela burada bakın len yec'ale. Len yec'ale asla kılmaz. Len yec'alallahu, Allah asla kılmaz lil kafirine, kafirler için alel müminine sebila. Yani müminler aleyhine kafirler için asla bir yol kılmaz şeklinde burada yec'ale'nin kökünü bulacağız önce. Kökünü bulacağız. Bunun kökü baştaki y'yi attık. Ceale kaldı. Ceale. Meçhul diyor. Meçhul dediğine göre ötreyle başlayacak. Şimdi şıklardan gidelim. Kefertum bir kere ceale ile alakası yok. Geçtik. Cealte cealte e, bu nedir? Malum. Çünkü üstünle başlamış. E, dolayısıyla bu hem de muhataptır olmadı. Cealna e, bu nefs-i mütekellim meal gayrdır. E, ve malumdur. Bu da olmadı. Cu'iltu cu'iltu meçhuldür. Nefs-i mütekellim vahdeh. Yani tü, değil mi? Ben kılındım. Ben şöyle kılındım filan gibi. Doğru seçenek. Cu'ilna bu da nefs-i mütekellim meal gayr. Biz. Biz. Bize vahdehu soruyor. Vahdeh. Meal gayrı sormuyor. Bizi sormuyor. Beni soruyor. O zaman burada ben hangisidir? D şıkkı. Değil mi? Ben kılındım. Bunu nereden anlıyoruz? Tü'den anlıyoruz. Böylece mazi fiille ilgili bakın alıştırmaların sonuna geldik. Mazi fiili pekiştirdik. Ee, daha sağlam oldu. Ee, gelecek bölümde inşallah muzari fiille devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.